Evet, bir kere yani İsrail'in beklentileriyle İsrail'i destekleyen Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ülkelerinin, Avrupa devletlerinin beklentileri arasındaki farkı bence görmemiz lazım. Yani İsrail bölgede sürekli kaos isteyebilir. Bu kendisi açısından son derece anlaşılır bir şey. Zayıf bir Suriye yönetimi onun çok eskiden beri zaten en temel stratejisiydi. Yani Esad döneminde de işte dişi çekilmiş aslan Esad kelimesi üzerinden bir benzetme yaparak çokça dile getirilmişti. Bugün de işte yani daha böyle fiilen parçalanmasa bile parçalamaya ramak kalmış, ayrılmaya, iç savaşa ramak kalmış bir Suriye tablosu onun için yeterli olabilir. Ama bu kaos Amerika için tercih edilir mi? Avrupa için sürdürülebilir mi? Bence bu ayrımı yapmak zorundayız. Sonuçta Avrupalılar açısından enerji nakil hatlarının güvenliği, istikrarı son derece önemli. Yani bir taraftan Rusya ile ilgili Amerika'nın baskılarını düşünürsek en azından bu bölgede enerji nakil hatlarının güvenliğini önemseyeceklerdir. Yine Amerika yani asıl tehdidi bugün işte Çin'e dönük verdiği mesajda ya birkaç hafta sonra Kore'de yapılacak olan toplantıda Çin lideriyle görüşmeyeceği ve bunu da ifade ederken zamanlamasını manidar bulduğunu, yani özellikle Orta Doğu'da tam barışı sağlarken Çin'in tavrı diyerek Trump böyle ifade ediyor mektubunda. <laughs> Oysa bence tersine de okumak mümkün bunu. Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'da istikrar istemesinin ya da yeni bir statü istemesinin en önemli sebeplerinden birisi dikkatini, gücünü büyük oranda yani işte Çin'e odaklamak, Uzak Asya'ya odaklamak olduğunu biliyoruz. Şimdi dolayısıyla burada hani İsrail'in istediği ve özellikle Netanyahu yönetiminin de yani adeta temel politika haline getirdiği tablo Suriye'dekiler için, Suriye'de yaşayanlar açısından ne ifade ediyor ve tabii ki komşuları Türkiye için, Irak için, işte Lübnan için ne ifade ediyor? Bu ayrımı yapmak zorundayız. Şimdi hani bir temel sorun, bence Amerikalılar bunu dikkate almak zorundalar. Yani daha fazla sadece IŞİD'le mücadele adına yani sanki hiçbir sorun yokmuş gibi bir tavırı devam ettiremezler. O da şu. Yani çatışmalı süreçlerden geçmiş ülkelerde yeni bir yapılanmaya gidildiğinde, adeta bir yeniden kuruluş yaşandığında en ciddi sorunlardan birisi azınlıkların içindeki azınlıklar sorunudur. Bu sahiden hani insan hakları açısından da güvenlik açısından da yönetimi son derece zor bir sorundur. Eğer siz böyle yani bir ülkeyi haritalarla bölerek, yani işte birini bir renk, diğerini bir renk yaparak falan işin içinden çıkacağınızı sanırsanız, yani oradaki doğal olarak bir süre sonra bütün içerisinde azınlık olur. Sonra o azınlığın içindeki azınlığın güvenliğini hiç sağlayamayacağınız için gerçekten ortaya yani içinden çıkılması zor, telafisi imkansız, yani neredeyse herkesin haklarının ihlal edildiği bir kaotik yapı çıkar. Yani burada hani Suriye açısından Kaçınılmaz olan, zorunlu olan formül Suriye'nin toprak bütünlüğünü koruyarak bir hakları güvence altına alacak. Kürtler açısından da Dürziler, Nusayriler ve gayet tabii çoğunluğu oluşturan Sünni Araplar açısından da Türkmenler açısından da bu formüle odaklanmaktır. Yani tersinde ısrar ederlerse, yani bir bölgesel yönetimde ısrar ederlerse hem o bölgenin içinde istikrarı sağlamak sanıldığı kadar kolay olmayacak.